Sevgili perdeciler, Çateks'in başından beri amacı neydi? Perakendeciye can suyu olmaktı. Efendim çok güzel manzaralar yakalıyoruz. Çok güzel karelere şahitlik ediyoruz. İstiyoruz ki sizlerle paylaşalım. Yine Çateks'in Kocaeli etkinliğine gelip alışveriş yapıp gitmek üzereyken bir başka perdecimizi yakaladık. Ne güzel efendim, arabasına doldurdu. Bunları kış boyunca tatlı tatlı satacak. Efendim hadi buyurun birlikte hanımefendiyi ve beyefendiyi tanıyalım. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Hoş bulduk. Benim ismim İlyas Aksoy. Karadeniz Ereğli'de perdecilik yapıyorum. Eren Perde, perdemizin mağazamızın ismi. Yaklaşık 5 senedir bu işi yapıyoruz. Güzel yani çalışıyoruz. <laughs> Yani sizlerden de memnunuz. Sağ olun, böyle bir etkinlikler yapıyorsunuz. Bizlere de faydası oluyor.
Evet.
Evet, <laughs> güzel <laughs> güzel yani devamlarını her zaman bekleriz.
Evet.
Yani bizlere can suyu olmuş oluyor.
İnşallah efendim şöyle devamını sizler talep edeceksiniz. Yani Çateks Bursa'da üretici bir firma, Adana'da toptancı bir firma.
Hı hı.
Bu ürünler bittiği zaman Çateks'in kapısını çalın lütfen. Ya da bölgenize tekrar tekrar çağırın.
Evet.
Bölge sorumlunuza bir alo deyin. Çateks'le irtibatı koparmazsanız kazanan siz olursunuz. Kulvarın ürünlerini gördüğünüz en dip fiyatlara verdiler.
Evet, evet.
Şaşırtıcı fiyatlardı. Katılıyor musunuz bana?
Evet, evet. Aynen öyle. Yani tabii ki canım, tabii şimdi kaç kilometre yoldan geliyoruz.
Zaten memnun kalmasanız bu kadar alışveriş yapılmaz.
Tabii ki kaç kilometre yoldan geliyoruz yani.
Vereceğim tatlım. Yani değil mi?
Memnun kalmasak gelmeyiz tabii ki yani.
Evet. Hanımefendiye de soralım. Sizi maddi tarafı ilgilendiriyor ama <laughs> bayanlar.
<laughs>
Ürünlerine baktık. Yeni başladık zaten.
Yönünüzü dönün efendim. Şöyle dönün.
Ürünlerini beğendim zaten. Yeni başladık Çateks'e de. Biz de bir destek olalım dedik kendilerine.
Evet.
İnşallah devamı gelecek. <laughs>
Yani alanın ve satanın memnun olduğu bir etkinlik yaşıyoruz şu anda. Evet. İnşallah güle güle satarsınız.
İnşallah.
Bundan sonra da Çateks'e irtibatta olursunuz.
Tabii ki.
Ben de konuşacağım.
Metin Bey'den zaten memnunuz, mutluyuz.
Evet. Evet.
İlgili bir çocuk. Onun için geldik zaten buraya da davetine.
Metin Bey ilgileniyor sizinle.
Hı hı, o ilgileniyor, davet etti, evet.
Küçük perdecimize de sözü verelim.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Deniz. Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Umut Deniz, geleceğin perdecisi. O zaman efendim çok tutmuyoruz. Umut'u da soğukta üşütmüyoruz. Güle güle satın diyorum. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Biz de memnun olduk. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Kolay gelsin sizlere de. Sağ olun.